Türkiye'nin ilk savaş uçağı KAAN, ilk insansız savaş uçağı KIZILELMA, envantere gireceği gün merakla beklenen ALTAY tankı ve daha nice kara, deniz, hava platformu. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yoluna bazı alanlarda dolu dizgin devam eden Ankara'nın tüm bu projelerdeki en büyük meydan okumalarından biri de motor meselesi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı KIZILELMA'da yerli milli motorun üretimi maalesef neresinden bakarsanız beş yılı alır cümlesi bu süreci bir kez daha gündemin üst sıralarına taşıdı. Peki bugüne kadar çok farklı tarihlerin telaffuz edildiği yerli ve milli motor konusunda hangi noktadayız? Savunma sanayi araştırmacısı Yusuf Akbaba detayları anlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beş yıllık süre zarfı vurgusuyla başlıyor anlatmaya Akbaba ve Kızıl Elma'nın motoru konusunda verilen bu tarihin ihtiyatlı olduğunu belirtiyor. Akbaba'ya göre Cumhurbaşkanı'na daha önce benzer projelerde verilen ancak tutturulamayan tarihler olması burada esas nokta. Bu nedenle Sayın Cumhurbaşkanı'nın en gerçekçi tarih olan beş yılı telaffuz etmesi çok önemli, diyor Akbaba. Her ne kadar verilen tarih için en ihtiyatlı yol düşünülmüş olsa da bir parantez açıyor ve Baykar'ın bu gibi süreçlerdeki performansına atıf yapıyor. Ekibin potansiyeli düşünüldüğünde beş yıldan kısa sürede hazır olma ihtimali de var cümlesiyle beklentisini de aktardı. Sadece ekip de değil, insansız platformda kullanılacak motorun insanlı platformlarda kullanılacak bir motora göre daha rahat test süreci olduğuna da vurgu yapıyor Akbaba ve bu gerçeğin de projenin erken bitmesine katkı sağlayabileceğine dikkati çekiyor. Kızıl Elma'nın motoru ve beş yıllık süre haliyle gözleri diğer alanlardaki mevcut duruma da çevirdi. Bu noktada akla ilk gelen proje, Aralık iki bin yirmi üç sonunda gökyüzüyle buluşmayı hedefleyen Milli Muharip Uçak ya da diğer adıyla KAAN. Kaan'ın test uçuşunda Amerikan yapımı iki motorla havalanacağı sır değil. Ancak bir yandan da yerli motorla ilgili çalışmalar sürüyor. Kaan'ın iki bin yirmi sekizde yerli motorla uçması yönünde bir planlama olduğunu medyaya yansıyan haberlerden biliyorsunuz. Yusuf Akbaba, Kaan'ın motoru için verilen tarihte çok ihtiyatlı olunması gerektiği görüşünde. İki yıla yakın süredir T R Motor şirketinin Ukrayna'nın desteğiyle motor geliştirmek için çalışmasını sürdürdüğünü de ekliyor.
Bunun yanında T E İ'nin de kendi içinde çalışmaları mevcut. iki bin yirmi sekiz yılında uçak üzerinde motorun testlerine başlanması hedefleniyor. Motoru tam operasyonel halde iki bin otuz bir otuz üç bandında göreceğimizi düşünüyorum. Tarihimizde ilk defa beşinci nesil uçak ve bu uçak için motor yapıyoruz. Malzeme ve teknik anlamda almamız gereken önemli bir yol var. Projenin zorluğu göz önünde bulundurulduğunda T R Motor, T E İ, Kale ve hatta kara sistemleri için motor üreten firmalarımızın bilgi birikiminden ve altyapılarından ortak yararlanarak güç birliği yapılması gerekiyor. Türk savunma sanayinin son yıllarda insansız sistemler, kara araçları, elektronik harp unsurları, deniz ve füze sistemlerinde dünyada merak uyandıran başarılara imza atması elbette tesadüfi değil. Ancak madalyonun diğer yüzündeki konulardan biri de en başta da söylediğimiz üzere motorlar. Çok farklı sistem ve platformlarda gösterilen başarılar maalesef itki sistemlerinde gösterilemedi, diyor Akbaba. Bu noktada bir dipnot daha veriyor. Kimi motor projelerinin ya geç başlatıldığını ya da sonuca ulaşamadığından bahsedip sözlerini şöyle tamamlıyor. Türk savunma sanayi hafif zırhlı araçlar, füze sistemleri ve Male sınıfı İHA'lar için yerli motorların kullanımına geçti ama daha yolun başındayız. T E İ tarafından geliştirilen T S bin dört yüz turboshaft motoru, B M C Power'ın Utku Batu Güç Grubu projeleri, T R Motor'un üreteceği jet motoru ve deniz sistemleri için gelecek yerli itki sistemleri sonrasında Türk savunma sanayi dışa bağımlılığını önemli ölçüde bitirecek. Türk savunma sanayisi milli hava araçları Anka üç ve Kaan'ı ilk uçuşlarına hazırlıyor. Türkiye'nin lider havacılık sanayi şirketi Türk Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ, havacılık yapısallarında artan talep, yurt içi ve dışındaki teslimatlarla, özgün geliştirme projeleriyle yoğun bir yıl geçiriyor. Yılın son günlerinde bu yoğunluk ve heyecan zirveye çıkacak. TUSAŞ, yılın geri kalanında insansız savaş uçağı Anka üç ve milli muharip uçak Kaan'ın ilk uçuşlarını gerçekleştirmeyi hedefliyor. Uçan kanat yapısı sayesinde düşük radar görünürlüğü, yüksek hız, yüksek taşıma kapasitesi gibi birçok avantaja sahip Anka üç, tasarım, yapısal ve alt sistem iyileştirmelerinin ardından ilk uçuşa hazır hale getirildi. Anka üçün yıl tamamlanmadan ilk kez gökyüzüyle buluşması bekleniyor. Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi Kaan için bir süredir devam eden yük testleri tamamlandı. En ufak parçasına kadar sökülen Kaan'ın ilk uçuşunda üzerinde yer alacak görev sistemleri ve alt sistemleri de yapılan bağımsız testlerin ardından uçak üzerindeki yerlerini almaya başladı. Bu montaj faaliyetleri motorların prototipteki yerini almasıyla sonlanacak. Montaj faaliyetinin ardından piste çıkacak Kaan, önce yavaş, sonra hızlı taksiyle ilk uçuşuna hazırlanacak. Aralık ayının ortasında bu faaliyetlerin yoğunlaşması ve yirmi yedi Aralık'ta Kaan'ın ilk uçuşunu gerçekleştirmesi hedefleniyor. Anka üç ve Kaan prototipleri daha önce Hürkuş gibi ilk uçuşlarını boyasız gerçekleştirecek. Bu sayede uçuş sırasında ortaya çıkacak ve Hava araçlarında iyileştirme yapılacak hususların tespiti daha kolay mümkün olacak. Geçtiğimiz haftalarda AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında önemli açıklamalarda bulunan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan'la ilgili çalışmalar devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi üç senesi bitmeden Kaan'ın havalandığını göreceğiz ifadelerini kullanmıştı. Başkan Erdoğan, İstanbul Boğazı'nda donanmanın yüz gemiyle yaptığı resmi geçit töreninin çok önemli mesajlar ve semboller içerdiğine dikkat çekerek sözlerini şöyle sürdürdü. Dostlarımıza güven, hasımlarımıza korku salan bu tören vesilesiyle donanmamız başta olmak üzere ordumuzun kabiliyetlerini görme fırsatı bulduk. Bilhassa dünyanın ilk SİHA gemisi olan T C G Anadolu'nun donanmamızın gücüne nasıl bir güç kattığını orada yakinen müşahede ettik. Tabii bununla yetinmiyoruz. T C G Anadolu'nun büyük kardeşi olacak yeni nesil bir uçak gemisi inşa etmek için kolları sıvadık. Hava gücümüzde çarpan etkisi yapacak beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan'la ilgili çalışmalar devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi üç senesi bitmeden Kaan'ın havalandığını göreceğiz. SİHA teknolojisinde çığır açan Bayraktar T B üçün çeşitli testleri başarıyla gerçekleştiriliyor. Genel maksat helikopterimiz Gökbey, yirmi bin feet irtifa testini sorunsuz bir şekilde tamamladı. Aksungur İHA, milli motoruyla otuz bin feet yükseklikteki uçuşunu başarıyla yaptı.
Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknolojiyi ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir. Terörle mücadelede ihtiyaç duyduğumuz insansız hava araçlarını, güdümlü mühimmatları, gözetleme ve işaretleme sistemlerini bizden esirgeyenler bugün ürettiğimiz ürünleri şaşkınlıkla takip ediyor.